Küçük Jane şimdi hayallerinin pastasını çizecek. Dikkatli olun. Ben böyle yumurta istiyorum. Teşekkürler. Hop hop baksanıza. Aa, hayır kırıldı. Ama neyse ki kaseye düştü. Kaseden fazla her şeyi çıkardık. Yumurta çok yapışkan. İğrenç. Kabuğunu orada bırakacağım. Sorun değil. Ah torunum hadi ama dur sana yardım edeyim. İşte böyle benden böyle bir hayat hilesi. Kullan. Ah şeker tamamdır. Tatlı hayat için biraz kullanalım. Büyük anne görmüyor mu? Çok iyi. Biraz fazla ekleyelim. Tamamdır. Şimdi süt eklememiz gerekiyor. Aa, peki onu nasıl açacağım? Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne oldu? Aç artık. Ay, hayır. Her şeyi döktüm. Olamaz. Süt içindeyim. Ne yapıyorlar ya çocuklar? Ups, artık süt yok. Neyse bir damlacık kalmış. Bence bu yeterli olacak. Neden çok fazla sıvı kullanayım ki? Ve şimdi un, bu çok önemli. Aa, şimdi hapşıracağım. Her tarafım un içinde. Aa, büyük anne endişelenme. Bunu yıkayacağım sonra. Ya neden bağırıyorsun? Bak artık bir şey kalmadı. Çığlıkların en azından bir şeye yardımcı oldu. Neyse pastaya geri dönelim. Onu ekliyoruz ve biraz fazla ve karıştırıyoruz. Çok iyice karıştırmanız gerekiyor. Ama neyse ellerimle yapsam daha iyi olur. Ah baksana çırpma teliyle nasıl çalışmalısın. Bu çok kolay. Kafanı her türlü aptallıkla doldurma. Senin için her şeyi yapacak bir biçer döver kullansan daha iyi olur. Hamur hazır, tadına bakalım. Ah harika. Çikolatalı hamur elde etmek için biraz kakao eklemeniz gerekiyor. Hazır. Yuvarlak bir şekle döküyoruz. Çok güzel bir pastam olacak. Fırına gidiyor ve bekliyoruz. Harika büyük anne. Ben Oreo yiyorum. Tadı aa, kesinlikle. Böyle alt tabaka için kurabiyeleri kullanıyorum. Oreo'dan bir kurabiyem var. Ve şimdi üzerine biraz lezzetli renkli hamur dökeceğim. Çok güzel olacak. Baksanıza. Harika. Ah, sonunda amatörler işini bitirdiler. Huzur içinde pastamı toplamaya devam edebilirim. Hamurumu çoktan hazırladım. Onu gökkuşağı renklerine boyadım. Çok parlaklar. Küçük Jane kesinlikle buna bayılacak. Şimdi her şeyi yuvarlak pişirme kalıplarına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Tek bir kalıpı unutmamak önemlidir. Harika. Her şey mükemmel ve benim hassas kontrolüm altında. İşte bu.
Pastalar hazır. Çıkarıyoruz. Hmm, bu kokuya bakın. Ah, çeviriyoruz ve üzerine yuvarlak bir şekil koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz, gerçek güzellik budur. Kalıba çilek şurubu döküyoruz ve sonunda renkli bir serpleme, baksanıza. Tatlı prensesimizi pastanın üzerine koyuyoruz. Hadi baksanıza, neyi hatırlatıyor? Tabii elbiseyi. Ah, benim de çıkarmam gerekiyor. Eldiveni takıyoruz ve çıkarıyoruz. Aha, biraz fluff kullanacağım. Bunlar sıvı marshmallow. Çok tatlı ve çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Benim pastam kesinlikle çok iyi olacak. Şu güzel renklere baksanıza. Bu benim ilk pastam. Çok endişeliyim. Yorumlara yazın, nasıl buldunuz pastamı? Ben size süslemeye devam ediyorum. Şimdi pastayı KitKat'la böyle süsleyeceğim. Çikolatalı jölelerden böyle kalp yaptık. Ah, benim güzel renkli keklerim hazır. Şimdi hepsini alacağım ve pastayı toplamaya başlıyorum. Hazır. Şimdi büyük pastamızı süsleyeceğiz. Renkli pasta süsü kullanacağım. Tüm pastayı renkli pasta süsüyle kaplamamız gerekiyor. Çok güzel ve süper iştah açıcı görünüyor. Ve son dokunuş zirvedeki gökkuşağı. Biraz krem şanti ekleyelim ve işte bu. Hazır. Doğum günü kızı. Geri bildirim bekliyorum. Vay canına, tüm pastalar ne kadar parlak. Bu da çok ilginç ve sevimli. Sevgili prensesim, ne yapmam gerekiyor? Kalıbı kaldırmak mı? Vay canına, bu bir pasta bebeği. Elbisesi çok güzel ve iştah açıcı. Aa, leziz. Teşekkürler büyük anne. Aha, afiyet olsun çocuğum. Vay canına, bu ablamın pastası mı? O çok iyi çalışmış. Daha çabucak tadına bakalım. Hmm, mükemmel. Bu ne bir tür bir mucize. Pasta bomba gibi görünüyor. Deniyoruz. Aa, ne tad ama. İnanılmaz. Aa, muhteşem bir şey. Ama kim kazanacak? Bilmiyorum. Bence şef kazanmalı. Mükemmel bir şey. İşte bu kazandı. Ne? Cidden mi? <laughs> Ne kadar beklemedik bir şey. Şaka yapıyorum. Şimdi küçük Jane çizme bitirecek. Hey büyük anne, uyuma. İşte şimdi her şey hazır. Peki bu sefer ne olacak? Cupcake mi? Şef bunu yapabilir. Vivian da çoktan başlamaya hazır. Ama büyük anne her zamanki gibi sakin ve kendine güveniyor.
Başlıyoruz. Büyük anne ve şef arasında bir yarışma var. Kim daha iyi pişirecek? Büyük anne veya şef? Siz kimin tarafındasınız? Yorumlara yazın. Büyük anne her şeye başlamış. Hamuru yoğuruyor. Baksanıza şef de bir şeyler yapıyor. Mikser kullanıyor. Büyük anne zaferi boşuna vermeyecek. Ah, ben buradayım. Şimdi hamuru iyice kırmızıya boyayacağım. Sizinki güzel olabilir ama benimki daha lezzetli olacak. Ortam ısınıyor. Kim ilk bitirecek? Un eklemek zorunda kaldılar ve sadece bir tane kalmış. Şimdi onu yırtacaksınız ve kimse un alamayacak. Birisi teslim olmalı. Belki Vivian alabilir. Aa, uçup gitti. Vivian, yine pastaya benziyorsun. Süt ve yumurta eklemeye kaldık. Aa, bizim dövüşümüz henüz bitmedi. Bisküvi pişirmem gerekiyor ve her şey neredeyse hazır olacak. Hayır, ben de neredeyse hazır. Hey, her şeyi pişiriyor musunuz? Ama ben artık hiçbir şey yapamadım. Neyse, iyi ki zaten hazır kekleri kullanıyorum. Şimdi pastaya fındık ekleyeceğim. Küçük kız kardeşim fıstığa bayılır. Ve her şeyin yanına karamel ekliyorum. Bisküvileri böyle kırıntıya ezmek istiyorum. Şimdi bardağın içinde bir kek yapalım. Bardaktaki gibi ve pasta gibi ama sadece bir kek. Tamamdır. Her şeyi böyle önemli, çok iyi dikkatlice yapıyoruz. Çırpılmış krema, fındık ve karamel hazır. Aa, bisküvim hazır. Bu benim bisküvim hazır demektir. Her iki bisküviniz hazır. Çabuk çıkarın onu. Büyük anne zaten pastadan bir daire kesmiş ama şef zaten bir kek için uygun bir boyut yaptı. Büyük anne, acele etmelisiniz. Ah evet, katmanları zaten kremle kaplıyorum. Bunu çok sevecek Jane. Hayır, ben her şeyi bitirdim ve benim kekimi daha çok sevecek. Ve üzerine bir top dondurma ekleyeceğim ve çikolatalı kırıntı da ekleyeceğim. Mükemmel görünüyor ve neredeyse çikolatalı şurubu unutuyordum. Bu tam iyi. Vay canına, her şey çok güzel kokuyor. Ağzım sulandı. Bununla başlayacağım. Hmm, iyi görünüyor. Tadalım. Hmm, karamel ve fındık. Daha iyi ne olabilir ki? Nefis olmuş ablacığım. Peki burada ne var? Sanırım bunu büyük annem yapmış. Şimdi tadına bakacağım. Onun kremasını çok iyi tanıyorum. Bu ne böyle? Şef mi yaptı bunu? Bunu sadece o yapabilirdi. Aa, mükemmel bir restorandaki gibi şey. Hmm, ne seçsem acaba? Biliyorum. Ablamınkini seçeceğim. Ne? Ben mi? Kazandım mı? Vay canına. Baksanız. Ay, ilk süper acı dondurmaya tabasco ekliyoruz. Hazır. Geriye kalan tek şey çıtır çıtır bir külaha dondurmayı koyup küçük biberlerle süslemek. Biraz denemek bile istedim.
Bu birazcık. Aa, bu çok acı. Ah, şimdi yemek yemeyi kolaylaştırmak için küçük parçalara ayırıyoruz. İşte bu bitti. Sonuncusunu koyduk ve hazır. Sonrakisine geçiyoruz. Çilekli bir toptan dondurma yapacağım. Ve tabii ki karpuz ekleyeceğim. Şimdi sadece bir dilim keseceğim. Yoksa hepsini karıştırıcıya sokamam. Ah, müthiş bir şey. Ne kadar tatlı ve sulu. Çok akıcı olması için küçük bir parça keseceğiz. Karıştırdık ve şimdi döküyoruz. Çilekli karpuz dondurmamızın içine böyle güzel bir şey ekledik ve hazır. Hmm, ilk kim olacak acaba? Kim daha şanslı olacak? Hadi çabuk tadına bak. Hmm, çok lezzetli. Vay be. Aa, aman tanrım, patladı. Bu dondurmayı gerçekten çok sevdim. Lezzetli ama biraz kirlendim. <gasps> Aa, bu ne böyle? Hayır, dondurmamı kırmızı biberli yaptılar. Muhtemelen bu çok acı olacak. Evet, bu inanılmaz acı. Dondurmacı, ona yine acı bir şeyler verdiniz. Ve bu sizin suçunuz. Hadi söndürün onu. Samantha, iyi misin? Teşekkürler Bay Dondurmacı. Sadece Samantha'nı kurtardınız. Bir kase vanilyalı dondurmayı jelibon gözlerle karıştırmak istiyorum. Bu havalı olacak bence ve çok lezzetli. Bu benim özel tarifim. Karıştırıyoruz ve külahın içine döküyoruz. Tatlı ve parlak bir şey de ekleyeceğiz tabii ki. Hazır. İkinciye geçiyoruz. Bir kase mango şerbeti almak istiyorum. Çok güzel görünüyor. Ve ona bir saniye. Harika. Kokulu peynir ekledik. Mükemmel bir karışım bence. Hazır. Şimdi külaha döküyoruz ve onu tabii ki süslemeliyiz. Süslemek için bu pençeleri kullanacağım. Tavuk pençeleri harika olacaktır. Tadına bakmak ister misiniz? Hadi bakalım kim ilk olacak. Harika, Samantha kazandı. Hmm, muhteşem görünüyor. Hadi sen de tadına bak, istiyor musun? Evet, tabii, tabii ki çok lezzetli ama üzgünüm Leo, senin kendi dondurman var. Pekala, bu ne böyle? Bu berbat bir şey. Ben bunu yemek istemiyorum. Hadi değişelim. Hayır mı? Tamam. O zaman şu tavuk pençelerine daha yakından bak. Sen bunları istiyorsun. Anladım. Al bakalım. Hayır. Sen yemelisin şunları. Benimle dalga geçme, tamam mı? Afiyet olsun arkadaşım. Leo, sevdin mi bu yemeği? Sanırım karnında bir şeyler oluyor.
Hayır, onun çantası olamaz. Samantha çok geç. Yeni çantaya ihtiyacın olacak. En sevdiğim naneli dondurma geliyor. İşte onu aldım. Ve biraz bence diş macunu kullanmalıyız. Böyle bir dondurmadan sonra dişlerinizi bir hafta boyunca fırçalamanıza gerek olmayacak. Tamamdır, doldurduk ve üzerine biraz lezzetli şekerler ekledik. Sonra limonlu dondurmayı alıyorum. Nadiren satın alıyorlar. Hatta bir şekilde üzücü bu benim için. Neyse, şimdi karıştırdık reçelle. Ve sıradaki dondurma neredeyse hazır. Şimdi böyle bunlarla süsledik. Lezzetli şekerler. Tamamdır Leo, hadi birlikte deneyelim. Benim güzel dondurmam var, şekerli. Aa, ama bunlar çok ekşi galiba. Benimle dalga geçiyorlar. Sana da mı öyle bir şey verdiler? Hmm, bakalım. Lezzetli görünüyor aslında. Aa, bu çok ferahlatıcı. Aman tanrım, Mentos. Ah, neyse, Samantha yüzün çok komik görünüyor. Baksana, Leo çabucak yiyor. Dondurmasını sevdi. İnanılmaz derecede lezzetli sanki. Ama Leo'nun bir sorunu var. Ah, arkadaşı mavi oldu. Üşüyor musun? Samantha, ona yardım edebilir misin? Tabii ki edebilirim. İşte bu. Harika. Çok ilginç bir kombinasyon buldum. Parmaklarınızı yersiniz resmen. Vanilya ve tabii ki soğan. Nasıl buldunuz? Tamamdır. Şimdi onu da bu ahtapotlarla süsledik ve sıradaki dondurmaya geçelim. Yine vanilya dondurma ve çikolatalı şekerler. Evet, görebildiğiniz en lezzetli bir dondurma olacak. Fena değil. Ve üzerine bu lezzetli kurabiyelerden ekleyeceğiz. Ah, ilkini ben alacağım. Ne? Bu ne böyle? Ahtapot mu? Olamaz. Hmm, söylemiştim, senin suçun. Tamamdır, neyse yemek zorundayım. Ih, İğrenç. Ama çok az kaldı. Neyse, ben de bu harika Oreo'lu dondurmayı alacağım. Hmm, nefis, muhteşem dondurma. Aa, o zaman ben de lezzetli bir hamam böceği dondurması göreceğim. Afiyet olsun Leo. Şimdi görürsün sen. Vay canına Samantha, sen çok kurnazsın. Ops Leo, panik yapma. Samantha, sen tam olarak istediğini nasıl alacağını biliyorsun. Oh, çok lezzetli çilekli dondurma yapmak için sabırsızlanıyorum. Ve tabii ki biraz et ekleyeceğiz. Siz ne düşünmüştünüz? Tamamdır. Sadece süslemek kaldı ve güzel balıklar hazır. Sıradaki dondurma çok lezzetli olacak. Biraz kaktüs alacağım. Güzel dikenler ve taze yeşil bir kaktüs bana yardımcı olacak. Şimdi tüm bu şeyleri karıştırmamız gerekiyor. Dondurmayı külaha döküyoruz ve üzerine Kalan dikenleri koyuyoruz. Böyle bir şey hiç kimse beklemiyor. İlk kim olacak? Leo istiyor musun? Hadi Samantha çabuk seç. Ha, mükemmel seçim. Çocuklar bu sefer hiç şansınız yok. Hadi tadına bakın.
Okay.
Tamamdır. Oh, bu çok acıtıcı. Samantha belki değişelim. Belki istemiyorsundur ama hayır olamaz. Dikenler tam dilimde. Sen kendi dondurmanı ye. Hadi bakalım. Aa, bu çok iğrenç bir şey. Tamam hepsini yiyeceğim. Ben Leo'dan daha güçlüyüm. O yapmadıysa ben yapabilirim. Ne? Oh, kız başardı, ben yapamadım. Ben de deneyeceğim. Samantha biraz kötü görünüyorsun. İyi misin? Leo balık kafaları işinde. Aa, tamam neyse. Vanilyalı bir dondurma alacağım ve herkesin en sevdiği brokoliyi ekleyeceğim. Ha, şaka yapıyorum. Tabii ki hiç kimse sevmiyor. Tamamdır. Yorumlara yaz seviyorsan brokoliyi. Şimdi dondurmayı aldık ve üzerine böyle ilginç bir şey ekledik. Larva berbat bir şeydir. Hemen sonraki dondurmaya geçelim. Skittles ekleyeceğim buraya. Mükemmel olmalı. İlginç bir deney. Şimdi dondurmayı dökeceğiz. Ve çok önemli bir şey. Jelibon solucan ekleyeceğiz. Hazır. Ben alabilir miyim? Harika. Teşekkürler. Dondurma çok iyi görünüyor. Ayrıca en sevdiğim jelibonlar var. Daha iyi ne olabilir ki? Umarım bende de iyi bir şeyler vardır. Ah, bu ne böyle? Korkunç. Aa, brokoli de var. Hepsini yiyeceğim ama bu korkunç. Aa, hayır yapamam. Özür dilerim Leo. İstemeden oldu. Hmm, tamamdır. Hallederiz. Aa, evet evet çoktan başlıyoruz. Aa, büyük anne ne istiyorsun? Aa, tamam uyumuyorum. Şimdi yemek yapalım. Tamam yağ ekleyelim. Ay torunum ne yapıyorsun? Dikkat et. Ay teşekkürler büyük anne. Tamam yumurtayı kıralım. Hazır. Ay bu ne böyle? Alarm neden çalıyor? Ay, tabii tabii unutmuşum. Tamam ilaçlarımı içmeliyim. Ah böylesi çok iyi.
Aa, şimdi ise bu bardakla bu ekmeği keseceğim. Bravo, harika bir fikirdi. Şimdi yumurtayı kırıyoruz. Müthiş, biraz tuz ekleyelim. Ve şimdi size yemek nasıl pişirilir göstereceğim. Mükemmel şef mükemmel bir yumurta yapacak. Böyle ayırdım beyazını ve sarısını. Şimdi ise beyazını ayırıyorum yine. Ve renk ekliyorum. Gıda boyası tam gereken. Şimdi ise başyapıtımı yapmaya hazırım. Yeşille başlıyoruz. Şimdi bu kalıbı alıyorum ve böyle çiçekler kesiyorum. Şimdi kırmızıyla dolduruyorum. Çiçeklerimiz hazır. Rengarenk olmuşlar. Ve tabii ki sarısını unutmuyoruz. Şimdi kızartabiliriz. Ve tabii ki çeri domateslerini ekliyoruz. İşte bu. Ah ne var ya, çiçekmiş. Benimki çok eğlenceli oluyor. Baksanıza, ekmeğin içinde yumurta. Ah, bu koku da ne böyle? Aa, kahretsin. Aman tanrım, nasıl oldu böyle? Yanmış gözleme. Nasıl bunu vereceğim şimdi? Neyse, ketçapla kaplayalım. Belki fark etmez. Pek sanmıyorum. Hazırız. Bu ne böyle? Bunu yemeyeceğim. Üzgünüm.
Oh my.
Bakalım büyük anne ne pişirmiş. Hmm, lezzetli görünüyor. Hmm, fena değil aslında. Ay, çok uğraşmıştım. Teşekkürler büyük anne. Bakalım şef ne yapmış. Hmm. Aslında bu çok lezzetli. Şef kazandı. Usta işini biliyor yani. Şimdi ise şişede jöle istiyorum. Hey arkadaşlar, yeni görevimiz var. Hmm, tamam. Jöle şişede. Mükemmel bir seçim yaparız. Ah, bu ne böyle? Kolayı aldık. Biraz içelim tabii ki. Ah, çok lezzetli. Of. Hayır yapma. Kendimi tutamıyorum. Ya üzerimize neden yaptın? Hmm, bana kızmayın ama bebek için bir şey kalmadı. Ne yapacağımı biliyorum. Şimdi böyle şişeyi dolduracağım. Tabii ki en sevdiğim nerd şekerleriyle. Ve jöleyi daha çabuk donması için dondurma spreyi kullanacağım. İşte böyle. Lezzetli olmalı. Tam gereken işe yaradı.
Hmm.
Kola zararlıdır. Bal çok daha tatlı ve daha sağlıklıdır. Balı buza koyacağım ve jöleye dönüştüreceğim. <laughs> İzleyin ve öğrenin. Profesyoneller böyle çalışıyor. Kolayı tavaya koyduk. Tamamdır. Geriye kalan tek şey jelatin ve parıltı eklemek. Bu harika bir şey olacak. Şimdi ise kuru buz ve su. Kola hızlıca soğuyacak ve jöleye dönüşecek. Harika bir fikir. İşte bu. Harika kola jölesiyle tanışın. Aa, biz de öyle bir şeyler yapmalıyız. Vay canına. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Büyük annem böyle yapmış jöleyi. Hmm, fena değil. Ah, teşekkürler torunum. Vay canına. Kola jölesi. Pırıl pırıl. Tam istediğim gibi. Süper. Bakalım burada ne var? Ablacığım sen ne yaptın? Vay canına, içi şekerle dolu. Hoşuna gitti mi? İnanılmaz derecede lezzetli. Sen kazandın. Evet, ben yaptım bunu. Ah, ne var orada? Görev mi? Evet, bana donat hazırlayın. Tamamdır. Donat mı? Bu çok basit. Anlaşıldı. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Benim yaptığımla aynı mı? Hmm, onlar orada kavga ederken benim bir fikrim var. Oraya alacağım ve ondan donat yapacağım. Ah, bu gürültü ne böyle? Üzgünüm ama ben yemek yapıyorum. Şimdi Nutella'yı ekleyeceğim ve iyice karıştıracağım. Ah, nefis olmuş.
Nice.
Hazır karışımı bir waffle makinesine dökeceğim. Ve muhteşem donatlar ortaya çıkacak. Aferin, harika bir fikir tatlım. Şimdi ise büyük anne waffle makinesini kullanacak. Hmm, hamur iyidir tabii ki. Ama doldurulmuş donatlar daha iyidir. İçine rengarenk bir soslar ekleyeceğim. Ve sonra üzerini kapatacağım. Mükemmel olmuş. Tamamdır. Şimdi onları yumuşak marshmallow'ya daldırıyorum. Ve üzerinden pasta süsü ekliyorum. Sonra ise tabii ki süslüyorum. Çikolatalı kremayı kullanıyoruz.
Oh.
Ve donatları böyle servis edeceğiz. Ay, büyük anne de torunu için lezzetli donatlar yapıyor. O yüzden biraz şeker ekleyelim.
Awesome!
Tamamdır. Hey, senin kendi donatların var.
Okay.
Aa, tabii ya, tamamen unutmuşum. Teşekkürler büyük anne. İşte onlar da geliyor. Sanırım biraz daha Nutella ekleyeceğim. İnanılmaz bir şey. Afiyet olsun. Hmm, ağzım sulandı. Pekala, bu ne? Vay canına, bravo şef. Teşekkürler. Sıradaki donat büyük anneden. Muhteşem. Ye tatlım, ye canım. Vay canına. Nutellalı donatlar ve Nutella. Tıpkı benim sevdiğim gibi. Laf bulamıyorum, bu inanılmaz bir şey. Yaşasın, yine ben kazandım. Aferin torunum. Bir sonraki görevi göreceksiniz şimdi. İşte ben waffle istiyorum. Tamamdır bebeğim. Kolay bu iş. Büyük anne yol açın. Lezzetli bir hamur yapmak için acele ediyorum. İki yumurta aldık, un aldık, tereyağı, şeker. Şimdi hepsini karıştıracağım. Ah, biraz da süt ekleyelim. Ne nefis olmuş. Şimdi çırpma telini verin bana. Büyük anne gösterecek şimdi size. Aa, sakin olun büyük anne. Ani hareketler yapmayın. Yaşlısınız sonunda. Şef şimdi hamuru mükemmel yapacak. Rengarenk çok güzel olacak. Vay canına. Gerçek bir ustasın. Aa, ben de hamuru hemen waffle makinesine koyacağım. Zamanı boşa harcamayacağız. Aa, waffle'ım kızarmadı mı hala? Hmm, hazır galiba. Yaşasın. Ne kadar da müthiş. Aa, ama çok sıcak. Aferin torunum. Hmm, kimse görmediği sürece nasıl olduğunu deneyeceğim. Vay canına, ne kadar lezzetliymiş. Aa, kendimi durduramıyorum. Tamam bebekçi, yenisini yapacağım. Endişelenme büyük anne. Hmm, birlikte yapalım mı? Anlaştık. Sadece benim waffle'ım rengarenk olacak. Bakın ne kadar güzel. Harika iş çıkardın. Hmm, bakalım o ne yapıyor? Aa, nefis bir şey. Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Of ya, çocuğa yine bir şey kalmadı. Ah, evet, hepsini yedim. Şimdi ne yapacağım biliyorum. Benim hala noodle'ım var. Hamurun yerini o alacak. İşte bu harika bir fikir.
Ay becerikli torunum benim. Benim waffle'lar hazır. Muhteşem görünüyor. Ki yarısı da inanılmaz derecede güzel. Ve tabii ki krema ekleyeceğim. Ve üzerine pasta süsü. İşte bu hazır. Çok güzel olmuş. Tatlım, çikolatalı dondurmayı uzatır mısın lütfen? Eminim torunum ona bayılacaktır. Böyle alıyoruz topları. Waffle'ın üzerine koyuyoruz ve tabii ki pudra şeker de ekleyeceğim. Ne kadar güzel. Ayrıca waffle'a çilek de ekleyeceğim. İşte böyle kesiyoruz. Büyük anne hepsini kesti. Mükemmel olmuş. Ah, işte waffle'ların da hazır. Pudra şekeri ekleyeceğim ve ısmarlayabiliriz. Süper. Bu ne peki? Ah, korkunç görünüyor ama tadına bakmalıyız. Ay, bu iğrenç bir şey. Asla yemeyeceğim. Ah, gökkuşağı. Tadı çok havalı. Çok iyi. Ah, bu dondurma mı? Hepsinden daha iyi. Büyük annem kazandı. Sonunda ben kazandım.